Evet, rububiyet kalbi manada Allah Celle Celaluhu'nun Rab olduğunu, yani besleyen, idare eden, büyüten, rızıklandıran, emir veren ve yasak koyma yetkisine sahip olan varlık demektir. Rab odur. Rububiyeti kabul etmek bunları kabul etmektir. Dünyadayken Rab olarak kabul etmiş olduğu Allah Celle Celaluhu ise Allahu Teala'nın terbiye ve eğitim metodunu kabullenip o terbiye ve eğitim metoduna, ahlakına göre ahlaklanmak, gereğini yerine getirmek, başkasını Allah'ın rububiyetine ortak koşmamak, rububiyeti başkasına tevdi etmemek suretiyledir. Hani Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Estağfirullah ve izâ ahada rabbuke min beni Adem min zuhurihim zurriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum kalu bela şehidna en tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilin. Allah-u Teala buyuruyor vakta ki biz Adem ve onun sulb-ü zürriyetinden gelen bütün neslini, ruhlarını bir araya getirdik de onlara elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sual ettik. Elestu bi rabbikum, Rabbiniz değil miyim? Buradaki nedir? Yani ben sizin Rabbinizim, başka Rab yoktur manasında diyor e, Arapça gramer kurallarında istifham-ı inkaridir. Yani ben sizin Rabbinizim mutlak surette. Madem Allah'ın rububiyetini kabul etmişsin, dünyadayken Allah'ın rububiyetini kabul eden bir kimsenin başka Rablar ilah edin, başka Rablar edinmeden o rububiyetin gereğini yerine getirecek şekilde kulluk yapmaları gerekiyor. Bundan dolayı da kabre varıldığı vakit ilk sual men rabbukedir. Yani men Allahuke denilmiyor. Yani senin Allah'ın kim denilmiyor. Ya senin Rabbin kim? Sen dünyada kendi hayatının üzerinde etki sahibi, hayatına yön vermede tesir sahibi kimi kabul ettin? Kimin kurallarına göre hareket ettin? Kimin kurallarına tabi olarak yaşadın? Şimdi onu söyle. Şimdi bir insan dünyadayken bir başka e, hükümdar kabul edip de onun emirlerini Allah'ın emirlerinden üstün, onun kanunlarını Allah'ın kanunlarından üstün kabul ettiği vakit orada Rabbi Allah diyemez. Benim Rabbim Allah'tır diyemez. Kimi Rab olarak ittihaz etmişse odur.
Hani ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor: İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâbe min dûnillah. Onlar Allah'tan başka rahiplerini, din alimlerini kendilerine Rablar ittihaz ettiler. Ya Resulullah, onlar diyor Yahudiler, Hristiyanlar kendi din adamlarını Rab olarak kabul etmiyorlar. Yani Rabbimiz demiyorlardı. Bunlar bizim Rabbimizdir demiyorlardı. Allah'ın Resulü diyor. Onlar helal koydukları vakit, Allah'ın haramlarını helal ettikleri vakit kabul ediyorlar mıydı? Evet. Allah'ın haram kıldığını helal kabul etmek, Allah'ın helal kıldığını da haram kabul etmek rububiyettir. Onu kabul ediyorlar mıydı? Evet diyor. Öyle kabul ediyorlar. Demek ki Allah'ın helalı haramını, zıddına ya da onun hilafına bir helal ve haram tayin etme yetkisi kime ait ise o rububiyet olarak kabul edilmiş olur. Helal ve haram yetkisi nedir? Günümüzde hani kelime değişiyor, kelimeler değişiyor. Zannediyoruz ki o mana da değişti. Öyle değil. Mana aynı. Emir ve yasak koyma. Bugünkü tabirde böyle anlaşılıyor. Neymiş? Helal ve haram demiyor da emir ve yasak koyma. Emir ve yasak koyma hakkını kim veriyorsa, bu emir ve yasaklar Allah'ın emir ve yasaklarına muhalif ise işte onlar Rab olarak kabul edilmiş olur. O kuralları kabul edenler de onları Rab olarak kabul etmiş olurlar.